Henüz 16 yaşında Manchester City tarafından keşfedilmişti. Şimdilerde ise kırmızı bültenle aranıyor. 2007 yılında Gaziantepspor'a attığı golle adını duyuran Batuhan Karadeniz o dönem büyük bir potansiyel vaat ediyordu. Yetenekleri Manchester City'nin de dikkatini çekti ve oyuncu 16 yaşındayken İngiliz deviyle 21 gün kampa alındı. Golcü oyuncu buradaki performansıyla göze girmeyi başarsa da kamptan kaçması İngiltere macerasının erken sona ermesine yol açtı. Ertesi sene Fransa'ya karşı oynanan U17 maçında köşeyi gösterip penaltıyı kaçırması gündem yarattı. Disiplinsiz tavırları sebebiyle Beşiktaş'ta kadroya girmekte zorlanan oyuncu 2010 yılında Eskişehirspor'a gönderildi. Yine bu dönemde eski takımı Beşiktaş'a karşı sahaya çıkacağı maç öncesi İspanyol yıldız Guti ile olan diyaloğu da yine çok konuşuldu. 19 yaşında Ferrari alması ve kırmızı ışıklarda beklemiyorum, cezası neyse ödüyorum demesi oldukça eleştirilen oyuncu, kariyerinin en istikrarlı dönemlerini Eskişehirspor ve Sivasspor'da geçirse de bir türlü kendisinden beklenen seviyeye çıkamadı. Kariyerinin son yıllarını alt liglerde geçiren Batuhan Karadeniz, 1461 Trabzon forması giydiği 2020-2021 sezonunu 38 maçta attığı 30 golle tamamlayarak kaçan potansiyelin neden büyük olduğunu bir kez daha kanıtladı. Henüz 31 yaşında futbolu bırakma kararı alan Batuhan Karadeniz daha sonra yorumculuğa yöneldi. Sosyal medya hesaplarından yasa dışı bahis reklamı yaptığı gerekçesiyle hakkında gözaltı kararı çıkan Karadeniz geçtiğimiz sene yurt dışına kaçtı. Geçtiğimiz günlerde tüm mal varlıklarına el konulan 34 yaşındaki isim şu sıralar kırmızı bültenle aranıyor.